Hazretj Muhammed aleyhisselatu vesselam'ın duası. Allah'ım, ürpermeyen kalpten ve doymayan nefisten sana sığınırım. Allah'ım, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, düşkün ihtiyarlıktan sana sığınırım. Allah'ım, bize dini musibet verme. Bize acımayanları başımıza musallat etme. Allah'ım, bana öyle bir iman ve yakın ver ki sonu küfür olmasın. Allah'ım, denizlerin arasını ayırdığın gibi beni cehennem azabından koru. Allah'ım, bizi dostlarınla dost, düşmanlarınla düşman olanlardan eyle. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, kabul edilmeyen amel ve duadan sana sığınırım. Allah'ım, senden bilip bilmediğim her hayır ister, her şerden sana sığınırım. Allah'ım, bizi dünya zilletinden ve ahiret azabından muhafaza eyle. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.